Evet arkadaşlar, birinci videodayız. Arap kızımıza başlayalım mı? Hadi bakalım. Şimdi iç bükey dış bükey var bizim arkadaşlar. Biliyorsunuz, hep soruyorsunuz. Özelden çok sorular geliyor. Çok güzel işler yapıyorsunuz. Birçok öğrencim resim atıyor bana. Ee, bunun için çok mutlu oluyorum. Seviniyorum gerçekten. Şimdi arkadaşlar bakın, vazolardan başlayalım. Burada iç bükey dış bükey. Şimdi bunu yapalım öncelikle. Bunu iki parçadan yapacağız arkadaşlar. Bir dış kısmı, bir iç kısmı. Bakın şu kısma doku kazandıralım. Böyle verevli verevli. Daha sonra bunu buradan böyle bir keselim. Tıpkı şurada olduğu gibi. Şimdi diğer resimden, ikinci resimden şu kısmı yapalım. Bu kısmı bakın böyle sıfır. Buradan gelin. Buradan böyle keselim. Tabi bunlara doku kazandıralım güzelce arkadaşlar. Böyle istediğimiz dokuyu kazandırabiliriz. Her yerini yapmamız şart değil. Buraları mesela yapabiliriz. Mesela şunları yapıp içini doldurabiliriz. Şuraları yapabiliriz. Hatta bunları şerit olarak üzerine de e, ayrıyetten kabartma yapabiliriz. Aynı şekilde bu da arkadaşlar. Bakın burada bir tane bütün kesiyorsunuz komple. Yalnız bunu yaparken içine oyuyorsunuz. Şurada olduğu gibi bakın. Şu içine oydum ben. Bu da böyle bir yapıştırma var diye e, söylüyorum size. Yani bu tarz bir, e, bir yapıştırma da var. Bu tarz bir yapıştırma da var. Yine aynı şekilde şu kısmına sıfır sıfır buradan böyle gelin. Buradan böyle bir tane kesin. Bakın şimdi iç bükeyini arkadaşlar, iç bükey içe büktüğümüz şu, şu demek bakın. Bu da dış bükey. Böyle dışa doğru kabartı var. Gördünüz mü? Şimdi biz bunu böyle boyadığımız zaman, yapıştırdığımız zaman bakın boyutu gördünüz burada değil mi? Evet bakın burada gördüğünüz gibi bir boşluk var. Şimdi büyük vazomuza gelelim. Yine bir tane böyle şuradan gelelim. Bir tane bu kısmını bir keselim. Arkasından aynı bakın şöyle yaptığım gibi. Arkasından yine bunun mesela içine oyalım. Şu kısmını oyalım. Bir tane böyle bütün çıkaralım. Sıfır. Şuradan devamı varmış gibi yapacaksınız arkadaşlar. Sakın buradan gelmeyin. Çünkü bu vazonun devamı burada. Evet. Bunu da boyadığımızı farz edelim. Vazolarımız böyle arkadaşlar. Bunlarda yine bakın yapıştırmada. Bakın şu vazo diyelim. Şu vazo. Bakın bu yine iç bükey. Büküyorum böyle. Bunu da böyle şu kısmını böyle dışa doğru kabartıyorum bakın. Ben bunu yapıştırdığım zaman evet şöyle gördünüz mü boyutu? Budur. Nasıl yapıştırıyoruz? Örnek verelim. Gerçi boyamadım da ben örnek için şey yapayım. Bakın bu kadar silikon yeterli. Evet.
Muhteşem bir vazo. Bakın hatta içinde böyle su varmış hissi veriyoruz. Bazen biz silikon sıkıyoruz. Ee, böyle vazolarımız bu kadar arkadaşlar. Evet, ikinci video sıra geldi kollara arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Bakın öncelikle keserken şundan başlayalım. Buraya doku kazandırıyorsunuz. Yine böyle yarım ay şeklinde güzelce dokuyu kazandırın arkadaşlar. Sonra şu kısmı çıkartacağız. Bunu buradan gelin. Buradan sıfır, sıfır bir çıkartın. Şöyle olduğu gibi. Arkasından şu üst tarafı var bakın. Bunu da buradan sıfır, sıfır, şuradan böyle bir çizgi belirleyin. sıfır. Burada çıkarttığım gibi onu yapalım. Arkasından da şu kısım sıfır, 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 sıfır. Evet, şurada olduğu gibi bakın. Şurada olduğu gibi. Şimdi bunun yapıştırması nasıl yapacağız? Evet. Yine arkadaşlar iç bükey yapıyorsunuz. Bakın. Bu. Yine silikonumuzu sıkalım. Çok az. Çok değil. Tabi burada şu kısmı bakın. Şu kısmı form şekli şöyle. Yine aynı şekilde çukurlaştırıyoruz. Bakın bunu buraya yapıştırıyoruz. Bunu da bana da dış bükey form veriyoruz. Bunu buraya yapıştırıyoruz. Şimdi ben zaman kaybetmemek adına yapıştırmış gibi farz ediyorum. Siz yapıştırın, kurusun. Ondan sonra bunu buraya yapıştıralım arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Evet. Boyutlu hale geldi. Elimiz var. Elimizde arkadaşlar sıfır sıfır aralarını böyle girin. Çıtlatın yani. Gelin, çıtlatın, çıtlatın. Buradan böyle paylı yapın. Tıpkı benim şimdi burada yaptığım gibi bakın. Aralarına girdim. Aralarını boyamadım. O beyazlıkları belli olsun, daha güzel olsun. Sadece parmakları ayırdım. Şimdi bunu da arkadaşlar bu ıslakken hemen isterseniz ıslakken yapın, isterseniz e, kuruduktan sonra yapın. Ama ıslakken yaparsanız daha kolay olur. Evet. Bakın harika. Gördünüz mü? Kolumuz bu. Şimdi bunu yapıştırdık. Sıra geldi bu kola. Bu kolun kesimine. Bunu da aynı şekilde şu kısmını arkadaşlar. Buradan gelin sıfır sıfır şuradan şöyle bir çıkartın. Arkasından şu kısmını, ön kısmını şuradan sıfır sıfır, buradan sıfır. Bakın şurada bir çizgi şöyle gelin, tamam mı? Onu yapın. Yine aynı şekilde şu kısmını ayrıyetten keselim. Yine bu da aynı mantık arkadaşlar. Bunu da yine iç bükey yapıyorsunuz. Bunun üstüne yapıştırıyorsunuz. Yine formunu veriyorsunuz. Aynı şekilde. Önce bunu buna da dış bükey veriyorsunuz. Bunu yapıştırıyorsunuz. Önce bu kuruyor. Güzelce kuruduktan sonra yine aynı şekilde bakın mantık bu. Araya da bu eli, şu elimizi nasıl kesiyoruz? Bu elimizde buradan paylı gelin arkadaşlar. sıfır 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 şöyle gelin. Tamam mı? Şöyle gelin bakın. Şöyle gelmeyin. Çünkü burada bu kumaşı tutmuş. Şurada şu baş parmağı bu, bunun arkasına gelmiş. O yüzden bunu da şöyle hafif bakın. Şuradan çıtlattım ben.
Gördünüz mü? Şuradan çıtlatıldı. Şöyle çıtlatıldı. Evet, bunun yapıştırması da böyle. Kollar da böyle. Şimdi arkadaşlar kızımızın bakın şu ön taraftaki kıyafeti var. Önce burayı bir tarif edelim. Tamam mı? Ama önce bir doku işlemi. Nasıl yapacağız doku işlemi? Bakın doku işlemini e, çoğu zaman ben öğrencinin kendi tercihine bırakıyorum. Mesela bu çiçek. Bakın buralarında böyle şu kısımlarını böyle yapıyorum mesela. Buraları hep dolduracağım. Sonra bunları bakın böyle yapıyorum. Buraları böyle yapıyorum. Her tarafını e, şey yapmanıza gerek yok. Doku kazandırmanıza gerek yok. Mesela buraları böyle yapıyorum. Buraları böyle. Örneğin şu kısım dairesel bakın. Sizin hayal gücünüze kalmış arkadaşlar. Üç boyutlu. Örneğin bu. Böyle yapıyorum. İçini dolduruyorum. Buraları dolduruyorum. Bakın zaten buralarda belli. Bakın şu dokuları görüyor musunuz? Nasıl yaptım? Bakın. Bazılarının içini doldurdum. Bazılarını doldurmadım. Şimdi arkadaşlar e, tabii ki kollarda da aynı işlemi yapacaksınız muhakkak. Kollarda söylemeyi unuttum. Şimdi öncelikle kızımızın şu kısmını buradan geliyorsunuz. sıfır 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 sıfır. Buradan gelin. Buradan gelin böyle. Şuradan şöyle buraya kadar alın. Hepsini almayın. Buradan gelin. Doğru buradan şöyle kolun olduğu yerden bunu bir alın. Bir. İkincisi bakın şurada yine iç bükey dış bükey var. Bu nasıl biliyor musunuz? Bakın şöyle düşünün. Kumaşı şu kısmını düşünün. Burasının kumaşı olduğunu. Bu da tersi bakın. Şu kısmı da tersi. Yani kumaşın şu kısmı. Bu böyle bakın. Ters kısmı yani. Ters dönmüş kumaş. Evet bu kısmını bakın sıfır sıfır buradan gelin böyle sıfır. Bu bir. Şu kısmını sıfır sıfır. Tabi bunlar hep ayrı resimlerden alıyorsunuz. Devam edin buradan. Böyle gelin. Bu bir. Daha sonra bu kısmını başka bir resimden buradan sıfır sıfır buradan paylı alıyorsunuz. Şu kısma geldi. Burası biraz büyük. Bakın bunu da buradan gelin. Şöyle şöyle bir şey çıkın. Buradan devam edin. sıfır sıfır belli zaten. Kenarları sıfır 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 sıfır. Evet. Bu kısımları da böyle. Şunlar var arkadaşlar. Bir de bakın şu şeritleri var. Yine her zamanki gibi şeritlerinde mesela bunu yaparken sıfır sıfır buradan paylı yaptım. Aynı şöyle olduğu gibi. Buradan sıfır. E, buna şerit yapmamıza gerek yok ama şu eteğin şu büyük parçanın olduğu yere şu şeridi yapalım. Nasıl? Ee, şöyle bakın. Şeridini gördünüz mü? Çünkü şuraya kadar devam ediyor bu. Bunu da buradan geldim böyle şerit kısmını buradan böyle aldım. Bunu yapıştırması için de ayrı bir video çekelim arkadaşlar. Ee, onun dışında bu şeritlere de dokuyu nasıl kazandırıyorum? Bakın yine verevli her tarafına böyle dairesel. Mesela buraya bakın böyle Ağır ağır yapın siz arkadaşlar. Ben hızlı hızlı gösteriyorum. Hani böyle böyle yapmayın. Şekline göre, verevine göre hareket edin, tamam mı dokuda? Mesela bu böyle. Bakın ağır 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 ağır. Elbiselerde, kıyafetlerde doku kazandırma işlemi çok zevklidir. Çevirin mesela resmi, kendiniz dönmeyin. Buralara böyle doku kazandı. Evet arkadaşlar, şimdi kızımızın şu ön yüzünün olduğu yeri, şuraya bakın. Şu kısmı buraya yapıştırmasını, şuraları gösterelim. Nasıl yapacağız? Hadi bakalım. Şimdi onu kesmiştik zaten. Evet, şimdi şu parçayı kenarını yapıştıralım. Yine arkadaşlar aynı şekilde bu kenarını kesmiştik zaten, bakın. Yine aynı şekilde form veriyorsunuz. Çukurlaştırıyorsunuz. Bakın. Güzelce çukurlaştırıyorsunuz. Ben bunu çukurlaştırdım. Evet, silikonumuzu sürelim. Buradan yine şerit şeklinde aynı şekilde yapıştıralım. Kabartısı güzel olsun. Bu bize e, boyutumuzu hissettiriyor arkadaşlar. Evet, bunu yapıştırdık. Bakın. Şimdi uç kısmında aynı şekilde e, bunu da yaptık. Bakın formunu da verdim. Yine çukurlaştırdım. Yine aynı şekilde bunu da yapıştırmış gibi e, düşünüyorum. Onunla vakit kaybetmeyelim. Şimdi sıra geldi eteğimizin şu kısmına arkadaşlar. Bakın. Burada iç bükey, burada dış bükey var. Şu kısım. Bu. Bir de şurası. Evet, buraya iç bükey yapıyoruz arkadaşlar. Kumaşın ters dönen tarafı. Hemen silikonumuzu alıyoruz. Sıktık silikonumuzu. Bakın. Şu kısmını bastırdım şöyle. Şu kenarında bakın arkadaşlar. Şurada açıklık kaldığı zaman şöyle birleştirin, oldu mu? Daha güzel olur. Daha hoş durur. Bakın bu. Bakın iç bükey dış bükey ortaya çıktı. Aynı şekilde şu kısmını yapıştıralım şimdi. Buralar önemli arkadaşlar. Şimdi şu parça vardı biliyorsunuz. Şurayı ben yapıştırdım zaten. Bakın arkadaşlar, şurada arkada çift bir kat var. O kötü bir görüntü oluşturuyor. Onun için o alttaki kısmı makasla şöyle yok edelim. Keselim yani. Alalım. Hoş durmuyor çünkü. Evet, şimdi daha güzel oldu bakın. Evet, yine aynı şekilde buraya da şu parçamızı, şurayı yani onu yapıştıralım. Yine iç bükey yapalım. Silikonumuzu sıkalım.
Evet.
İsmet Köklü arabasını nereye park eden program ekibine Kayseri Karaçimse Mahallesi'nden selamlar.
Bakın. Gördünüz mü? Evet, bakın şurada bir boyut oluştu. Şöyle göstereyim.
Hayırlı yayınlar Trabzon'dan selamlar.
Şu derinliği gördünüz.
Türkiye'ye
Evet, bunlar kuruyor dursun. Bunu muhakkak arkadaşlar resmin üzerinde kontrol edin. Bakın şurası resim ya. Böyle yapın. Tam çizgileri uymuş mu? Hatlar yerine oturmuş mu? Muhakkak kontrol edin. Evet, bu da tamam. Şimdi şu kızımızın, evet, şu bölümde kesmiştim. Bakın şu kıyafetiyle şurasını ben birlikte aldım. Yüzünü birlikte aldım. Buraya doku kazandırdım. Yine aynı şekilde şurada şerit var bakın. O şeridi de yine form verin. Güzelce buraya yapıştırın. Şöyle yapıştırın. Evet, şimdi e, dün bir saksımız vardı. Onun yine bir yapıştırmasını göstereyim. Bakın yine iç bükey yapıyoruz saksımızın bu kısmına. Silikonumuzu sıkıyoruz. Bu kadar yeterli. Bu. Bir de arkadaşlar şuraya şu kısma çok az bir şey şöyle çok az sürdüm. Evet. Bastırdık. Burayı da bastırdım. Hatta buraya şimdi kalkıyor. Aa hocam kalkıyor diyorsunuz. Hemen şu penslerimiz işte burada işe yarıyor arkadaşlar. Bakın şu penslerimizi bunu yaptık, yapıştırdık. Tutturduk şöyle. Evet, bunu tutturuyorsunuz. Bu böyle kurur arkadaşlar. Hadi bakalım.